Bilimsel olarak kıvırcık saçlı kızların daha çekici olduğu kanıtlanmıştır. Komik olansa bu doğru değil. Şu an eminim bunu okuduğunuzda duygusal bir tepki verdiniz. Kendiniz ve dünya hakkında varsayımda bulundunuz. Yani beyninizin limbik sistemi devreye girdi. Bu aslında manipüle edilmiş içeriklerin tuzağını gösteriyor bize. Bu tuzak dolu dijital iletişim dünyasında kirli bilgilere dikkat diyelim.